Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir modelle yine birlikteyiz. Çok güzel battaniye yapacağımız bir modelimiz var arkadaşlar. Bebek battaniyesi, T V battaniyesi, harika bir modelimiz var. Herkesin de kolaylıkla yapabileceği, görünüşü çok şık, örülüşü çok kolay olan modelimizi yapmaya hazır mısınız arkadaşlar? Evet, modelimize yakından bakıyoruz ve gerçekten çok güzel duruyor. Birbirinden ayıran e, ilmeklerimiz var, tersi düzü ve e, her iki taraftan da çok güzel görünen bir modelimiz var arkadaşlar. Bakın böyle. Evet. Hazırsanız hemen başlayalım arkadaşlar. Ama başlamadan kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Evet arkadaşlar. Ben şişimin üzerine yeter kadar ilmeğimi attım ve hemen size göstermeye başlayacağım. Evet, kenardan iki tane düz ters ilmeğimi ördüm. Ters ilmeğimi ördüm ama e, şimdi modellerin arasında dokuz tane ilmek var arkadaşlar. Her dokuz ilmek e, modelimiz iki modelin arası ve yedi tane arası olacak şekilde modelimizi yerleştireceğiz. Yani bir modeli kurmak için dokuz tane ilmeğe ihtiyacımız var yani. Kenardaki iki tane ilmeğimi saymayacağım. iki, dört, altı, yedi tane ilmeğimi ördüm. Evet, şöyle iki, dört, altı, yedi tane ilmeğimi ters ördüm. Ve hemen iki tane ilmeğimi, dokuz tane ilmeğe ihtiyacımız olduğunu söylemiştim. yedi tanesini ters ördüm. iki tane ilmeğimi şişimle ayırdım. Şişimi aradan soktum, ipimi doladım ve çıkarttım. Çıkarttım ilmeklerimi ipim karşıda olacak şekilde düz ördüm. Bakın yedi tanesini ters ördüm ama o iki tane çıkarttım ilmeğimi düz ördüm. Hemen yeni diğer ilmeklerimi ters örmeye başladım. yedi tane ilmeğimi tekrardan ters olarak örüyorum. Sayıyoruz. iki, dört, altı, yedi tane. Buradakileri saymıyoruz arkadaşlar. Bunlar çünkü diğer modelimize ait. iki, dört, altı, yedi tane. Hemen iki tane ters ilmeğimi gördüm. Çünkü modelimizin ilk kurulumu hali burası. İlk sırası. İkisinin arasına şişimi soktum. İpime doladım ve çıkarttım. Hemen iki tane ilmeğimi düz ördüm. Ve hemen yan taraftan tekrardan yedi tane ters ilmek yapıyorum.
İpim önümde olacak şekilde yapıyorum arkadaşlar. Sayalım. iki, dört, altı ve yedi. Tekrardan iki tane ilmeğimin arasından iki tane ilmeğimi sağ tarafa ayırıyorum ve iki ile üçün arasından şişimi soktum, ipimi doladım ve çıkarttım. Çıkarttığım ipim ilmeğimi örmüyorum bakın. Bu ilmeğimiz burada boşta kalıyor. Hemen ayırdığım ilmeklerimi düz örüyorum ve kenarda kalan ilmeklerimi ise ters örüyorum. İlmeğimi kaçırdım. Evet. Onları ters ördüm. Ve modelimizin ilk sırasını kurduk böylelikle. Evet. Şimdi kenardaki ilmeklerimi ters örmüştüm. Bu sırada düz örmem gerekiyor. Buradaki iki tane ilmeğim vardı. İpimi önüme alıyorum ve onları ters örüyorum. Bakın. Evet. Onları ters ördüm. Şimdi buradaki iki ilmeğimi birleştirip ters örüyorum. Ve kenarda kalan diğer ilmeklerimi, şişimin üzerindeki bütün ilmeklerimi de aynı şekilde ters öreceğim. Bütün sıramı ters örüyorum yani. Yalnızca yapmamız gereken aradan çıkarttığımız ilmeğimizi ve sabit olan ilmeğimizi ikisini bir arada toplayıp tek seferde çıkartmak. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Sakın unutmayalım. Çünkü ben bazen unutabiliyorum. Evet. İkisini bir arada aldım. Tek seferde çıkarttım ve tek ilmek halinde ördüm. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz arkadaşlar. Modelin arka yüzündeyiz. Evet. Şimdi hemen modelimizin ön yüzüne geldik. İlk ilmeğimi boşalıyorum. Ve hemen yanındaki ilmeklerimi ipimi önde olacak şekilde yine ters örüyorum. Çünkü aradaki ilmeklerimiz haroşa olacak arkadaşlar. Evet. Hemen buraya geldik ve ilk ilmeklerimizi çıkarttığımız ilmeklerimizi gördük. İlmeklerimizi görünce hemen biraz önce bununla bunu yapmıştık. Şimdi bir düz, bir düz daha ve yanındaki ilmekle birlikte üç ilmeğimi hemen ikisini ayırdım ve tek ilmeğimi çıkarttım. İki ilmeğin arasından bir ilmek çıkarttım ve diğer ilmeklerimi düz örmeye başladım. Hemen diğer düz ilmeğimi örüyorum. Arada yedi tane ilmeğimiz vardı. Artık onlar yavaş yavaş altı, beş, dört diyerek de eksilmeye başlayacak arkadaşlar. Evet. Ve şimdi hemen ikisinin arasından tekrar soktum. Diğer ilmeklerimi düz ördüm ama çıkarttığım ilmeğimi kesinlikle örmüyorum.
O ilmeğimi de düz örüyorum. Diğer ilmeklerimi ters öreceğim. Diğer ilmeklerimizi ters örmeye devam ediyoruz. Evet. Yine iki ilmeğimi, bu ilmeğimizi gördüğümüz zaman hemen o iki ilmeğin arasından şişimizi sokup çıkartıyoruz ve diğer ilmeklerimizi düz örüyoruz. Evet. Modelimizin arka yüzündeyiz. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Ama burada çıkarttığımız ilmeğimiz var. Bir önceki sırada ön tarafından çıkarttığımız ilmeğimiz var. O ilmeğimizi örmemiştik. Şimdi çıkarttığımız ilmekle sabit olan ilmeğimizi ikisini bir arada ters olacak şekilde örüyoruz. Diğer ilmeklerimizi de aynı şekilde ters örüyoruz. Yine aynı şekilde çıkarttığımız ilmeğimiz var. Onunla yanındakini hemen ikisini ters olacak şekilde örüyoruz arkadaşlar. Evet. İlmeklerimizi görünce hemen ikisini bir arada ters örüyoruz. Modelimizin ön yüzüne geldik. Ön yüzünden ilmeklerimizi yine ters örmeye devam ediyoruz. Evet. Burada yine aynı şekilde ilmeklerimizi gördük. Model yaptığımız düz ilmeklerimizi gördük. Şişimizi aradan soktuk. İki ilmeğin arasından ipimizi dolayıp çıkarttık. Diğer düz ilmeklerimizi örmeye devam ediyoruz. Aradaki altı tane kalan ilmeğimizi ise ters öreceğiz. Her defasında bir ilmek eksiliyor arkadaşlar. Bunu daha önce de söylemiştim. Yine geldik aynı yere. İkisini bir arada çıkarttık. İki ilmeğin arasından ilmeğimi çıkartmayı unutmuyoruz. Diğer ilmeklerimizi düz ördük. Aradaki ilmeklerimizi ters örüyoruz. Evet. İkisinin arasından soktum. Şişimi doladım ve çıkarttım.
Diğer ilmeklerimi ise ters ördüm. Ta ki burada biraz önce de söylediğim gibi hiç ilmek kalmayana kadar bunu devam ettiriyoruz arkadaşlar. Evet, modelimizin ön yüzüne geldik. İki tane ilmeğimizi tekrardan gördük ve arasından şişimizi sokup ilmeğimizi çıkartıyoruz. Ve düz olacak şekilde örüyoruz. Aradaki ilmeklerimizi düz örüyoruz. Hemen bir tane tersimizi örüyoruz. Yine aynı şekilde iki tane ilmeğimizi gördük. İkisinin arasından şişimi soktum, çıkarttım. İlmeğimi çıkarttıktan sonra diğer ilmeklerimi düz örüyorum. Bu işlemi ne zamana kadar yapıyoruz dedik. Bütün haroşalarımız bitene kadar demiştim arkadaşlar. Haroşalar bittikten sonrasında modelimizi yeniden kuruyoruz üstüne. Evet. İki ilmeğimi modelimi takip ettiğim zaman ilmeklerimi kendisini gösteriyor zaten. Modelimize bir defa yakından bakalım görünüşüne. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Arada bir tane e, ilmeğimiz kaldı ve devam edelim. Daha sonrasında ikinci modelin kurulumunu göstereceğim. Hemen modelimizin arka yüzündeyiz. Baştan beri yaptığımız gibi ipimizi kendi önümüze alıyoruz. İlmeklerimizi tersi ters, düzü düz olacak şekilde öreceğiz. Çünkü ilk sıralarda bütün ilmeklerimiz kendi önümüzdeydi. Şimdi ilmeklerimizin çoğu ters. Ve çıkarttığımız ilmeğimizi ikisini bir arada almaya devam ediyoruz. İpimiz kendi önümüzde. Yine aynı şekilde çıkarttığımız ilmeğimizi ikisini bir arada alıyoruz. Diğer ilmeklerimizi de ters öreceğiz.
Evet, ilmeklerimize geldik ve ikisini bir arada aldık. Devam ediyoruz. Şimdi kenardaki ilk ilmeğimi aldım. Yanındaki ilmeğimi ters ördüm. Ve modelime geldiğim zaman hemen modelimizi şuradan tanıyoruz arkadaşlar. İkisinin arasına şişimi soktum. İlmeklerimi aldım. Diğer ilmeklerimi düz örüyorum. Ve aradaki ilmeklerimi de düz örmeye devam ediyorum. Evet. Burada son bir tane ters ilmeğim var. Onu ters örmeyeceğim. Hemen ikisini model olarak yapıyorum. İkisinin arasından şişimi soktum. İlmeklerimi düz örmeye devam ediyorum. Evet. Bu sırada bütün ilmeklerimizi düz öreceğiz arkadaşlar. Artık ters ilmeğimiz bitti. Tamamını düz örüyoruz bu sırada. Bakın son modelimizi yerleştireceğiz. Son modelimizi yerleştirdik. İki ilmeğimizi bir arada çıkartıp düz ördük. Kenar ilmeklerimizi ise isterseniz ters yaparsınız, isterseniz modele uydurup düz yapabilirsiniz ama böyle ayırması bence çok daha hoş. Evet, modelimizi, ilk modelimizi tamamladık. Hemen arka yüzüne geçelim ve bütün ilmeklerimizi ters örelim arkadaşlar. Çıkarttığımız ilmeğimizi ikisini bir arada almayı unutmuyoruz. Bakın ilmeğimiz hemen kendini gösteriyor zaten. İkisini ters alıyoruz. Diğer ilmeklerimizi de tabii ki ters öreceğiz ama o iki ilmeği ters örmeye devam ediyoruz. Evet. <clears throat> İkinci modelimizi kurarken arkadaşlar hemen onu da söyleyeceğim. Daha sonrasında veda edeceğiz. Artık modelimizi bitirdik. Şimdi sürekli yaptığımız modelimizi kaydırmaya devam ediyoruz. Burada hemen modelimizi sonlandıracağız. Bakın kenara geldik ve son iki ilmeğim ve kenar ilmeğim. İkisinin arasına şişimi soktum.
İpimi çıkarttım ve ilmeklerimi düz örüyorum. Hemen aradaki ilmeklerimi ise ters örmeye devam ediyorum. Ters ördüm. Modelimi görünce hemen iki ilmeğimin arasından, bakın burada biraz önce ters ilmeğin üstünden son modelimi kurmuştum ve düz ilmeklere geçti. İkisinin arasından şişimi soktum. İpimi çıkarttım ve diğer düz ilmeklerimi gördüm. Hemen diğer ilmeklerimi ters örmeye devam ediyorum. Burada da aynı şekilde. Artık aşağıdaki gibi saymaya gerek yok. Çünkü ilmeklerimiz kendisi bitirdi ve ilmek sayısını belirledi zaten. İlk kurulumda modelin ilmek sayısı önemliydi. Artık burada gerek yok. Kendini gösteriyor zaten. Yine aynı şekilde iki ilmeğin arasından ilmeklerimi çıkarttım. Düz ördüm. Kalan ilmeklerimi ise ters örüyorum. Yalnızca sadece bu kenardan ilmeklerimizi tekrardan modelimizi yeniden kurmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü burası başlangıç. Bitiş önemli değil. Kendisi yerleşiyor ama burada kendimizin kurması gerekiyor. Hemen kuralım oradan. Modelimizin arka yüzünden tekrardan aynı işleme devam edeceğiz. Ben şişimi değiştireceğim. Çünkü bunda çok fazla güzel görünmüyor. Modelimi güzel göstermek için normal şişleri takacağım. Misinalıdan çıkartıyorum şimdi. Aynı numaraya geçiriyorum tabii ki. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Çıkarttığımız ilmeğimizi ikisini bir arada örüyoruz. Bunu sakın unutmuyoruz arkadaşlar. Modelimizin ön yüzünden her defasında bir ilmek kaydırıyoruz. Şimdi hemen son halini göstereceğim. Evet. Modelimiz bir taraftan biterken bir taraftan başlıyor arkadaşlar. Birçok modelde olduğu gibi bu modelimizde de böyle. Evet, beyazda da harika durdu arkadaşlar. Bakın. Şimdi haroşayı bitirdik ve buradan yeniden başladı. Bir tarafı haroşa, bir tarafı düz olacak şekilde modelimiz kuruluyor ve her defasında kendini yeniliyor. Tıpkı burada göründüğü gibi. Renklerimizde de harika duruyor. Bütün renklerde de çok güzel duracağından eminim ben arkadaşlar.
Evet. Başka modellerde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.